Merhaba gençler, 25. denememizin video çözümüyle karşınızdayım. Hemen birinci sorumla başlıyorum. Ne demiş? Enzimlerin etki ettiği maddeye substrat denir diyor. Ve devamında bir hidroliz tepkimesinde görev alan enzim substrat ilişkisi aşağıda verilmiştir diyor. Bakalım, burada serbest enzim gelmiş. Substrat dediğimiz moleküle bağlanmış ve enzim substrat kompleksini oluşturmuş. Ardından tepkime sonunda dikkat ederseniz eğer serbest enzim tekrar boşa çıkmış. Yani enzimin yapısında herhangi bir değişim meydana gelmemiş ve substrat da ürüne dönüşmüş. Peki soruda neyi sormuş bakalım. Yukarıdaki tepkimede görev yapan enzimin yapısı ve çalışması ile ilgili hangisi söylenemez ya da yanlıştır demiş. A seçeneğimizde demiş ki enzimin aktif bölgesi substratı tanıma özelliğine sahiptir. Bakıyorum burada substratın belli bir şekli var. Aktif bölgenin de substrata özgü bir şekli var. Doğal olarak ikisi birleşince enzim substrat kompleksi meydana geliyor. Bunu sağlayan yer de aktif bölgedir. Hatta hatırlayan varsa bazı inhibitörler substratı taklit ederek aktif bölgeye bağlanabiliyordu. Yani A seçeneğimiz doğru. C seçeneğimizde ne demiş? Aktif bölgesi bozulmayan enzimler tekrar kullanılabilir. Bakıyorum serbest enzimin yapısında herhangi bir değişim olmadığına göre ortamda yeterli substrat olduğu sürece ve şartlar optimum olduğu sürece bir enzim tekrar tekrar kullanılabilir. Bu da doğru. Gelelim Denizli seçeneğimize. Enzimler diyor tepkimeden etkilenmeden çıkar. Zaten şekilde görüyorsunuz. Enzimin yapısında herhangi bir değişim yoktu. Bu da doğru. Gelelim E seçeneğimize. Ne demiş? Substrat aktif bölgenin etkisiyle ürüne dönüşür. Tabii ki doğru. Neden? Bunların arasında anahtar kilit uyumu vardı. Doğal olarak da aktif bölgeyle substrat o bütünlüğü oluşturamazsa enzim substrata etki edemiyor. Bu seçeneğimiz de doğru. Gelelim B seçeneğimize. Ne demiş? Aktivasyon enerjisi karşılanmış bu enzim sadece hücre içinde çalışabilir. Tabii ki yanlış. Neden? Arkadaşlar, eğer hatırlayan varsa enzimler hücre içinde de çalışabilir. Hücre dışında da çalışabilir. Hücre içinde çalışması zorunlu olan kim var? Solunum enzimleri mesela. Veya sentez enzimleri, yani dehidrasyon enzimleri. Bunlar hücrenin içinde çalışmak zorunda. Ama sindirim enzimleri hücre içinde de çalışabilir. Hücre dışında da çalışabilir. Örneğin bizim ağzımızın, midemizin ve bağırsağımızın yapmış olduğu olay vücut içi ama hücre dışı sindirim örnektir. Veya saprofit canlıların dışarı doğru enzim atarak bizi parçalaması, ölü atıkları parçalaması bir hücre dışı sindirimdir. Doğal olarak da sindirim enzimleri hücre dışında da çalışabiliyor. Burada ne demiş? Bir hidroliz enzimi diyor. O zaman hidroliz enzimi hücre dışında da çalışabileceğine göre B seçeneğimizde de sadece hücre içinde çalışabilir dediğine göre yanlış seçeneğimiz Bursa'dır diyoruz.
İkinci sorumuza devam edelim. Besin zincirindeki enerji aktarımı ile ilgili ifadelerden hangileri söylenebilir demiş. Üreticiden tüketicilere ve ayrıştırıcılara doğru tek yönlüdür. Hemen şöyle çizelim. Burada üretici var. Burada birincil tüketici var. İkincil tüketici var. Üçüncül tüketici var. Burada da saprofit dediğimiz canlılar var. Ve şunu unutmayın. Enerjinin aktarımı şu şekilde devam eder. Yani üreticiden tüketiciye, oradan da ayrıştırıcıya doğru gelir. Ama hiçbir zaman saprofitlerden üreticilere doğru enerji akışı gerçekleşmez. Bunu sakın unutmayın. Çünkü enerjinin aktarımı tek yönlüdür. Yani enerjinin döngüsü yoktur. Yani birinci öncülümüz doğru. Bir trofik düzeydeki kullanılabilir enerjinin yaklaşık %10'u bir üst basamağa aktarılır. Hatta şöyle anlatıyorduk biz. Burada 10.000 jül varsa buraya %10'un yani 1000 jülünü aktarıyor. Buraya %10 yani 100 jülünü, buraya da 10 jülünü aktarıyor. Yani bu öncülümüz de doğru. Üçüncü öncülde ne demiş? Toplam enerji kaybı basamak sayısı uzadıkça azalır diyor. Tabii ki yanlış. Neden? Yukarı çıktıkça aktarılan enerji azalıyor. Burada bahsettiği şey toplam enerji kaybı. Örneğin üreticiden tüketiciye doğru atıyorum 100 birimlik bir enerji kaybı meydana gelsin. Burada 10 birimlik bir enerji kaybı var. Burada 1 birimlik. Doğal olarak da yukarı çıktıkça toplam enerji kaybı artmış oluyor. Yani üçüncü öncülümüz yanlış. Gelelim dördüncü öncüle. Ne demiş? Üst trofik düzeylere çıktıkça kullanılabilir enerji azaldığı için üst basamaklara doğru canlı sayısı genellikle azalır diyor. Bu öncülümüz de doğru. Hatta Milli Eğitim Kitabı şöyle diyor. Üst basamaklara çıktıkça üreme hızı genellikle azalır diyor. Bunun en önemli nedenlerden biri de enerji diyebilirim. Sonuç olarak burada hangileri söylenebilir diyordu. 1, 2 ve 4. öncülümüz doğru olduğuna göre cevabımız Edirne seçeneği. Evet arkadaşlar, devam edelim 3. sorumuzda. Aşağıdaki tabloda diyor 5 farklı omurgalı canlının sahip olduğu özellikler verilmiştir diyor. Bunlar canlı türlerimiz, bunlar özellikleri ve soruda demiş ki tablodaki özellikler değerlendirildiğinde hangi canlıların omurgalı şubesindeki sınıfı belirlenebilir diyor. Birinci öncülde ne demiş? Uçmayı sağlayan tüyleri vardır diyor. Arkadaşlar burada uçmayı sağlayan kanatlar deseydi elenirdi. Niye? Yarasa dediğimiz memeli gruplarında da uçmayı sağlayan kanatlar var. Fakat burada tüy dediği için ve tüyler sadece kuşlara özel bir örtü olduğu için o zaman birinci canlı kesinlikle kuş sınıfına ait. İkinci öncülde ne demiş? Üremelerinde iç döllenme, dış gelişme görülür diyor. Bu olay kuşlar için de geçerli. Hatta sürüngenler için de geçerli. Doğal olarak da yumurtayla çoğalan canlıların ortak özelliği diyebilirim. Kapalı dolaşım sistemi tüm omurgalılar için geçerli. Yani buradan sınıflarını bulamayız. Dördüncü öncülde ne demiş? Yavruyu sütle besleme ve süt bezi kime özel? Tabii ki memeli canlı gruplarına özel. Yani 1 ve 4 kesinlikle sınıfını belli ediyor. Gelelim 5. öncülümüze. Gelişimlerinde metamorfoz görülmesi diyor. Bu da tabii ki omurgalılar grubunda kimde vardı?
2 yaşamlı dediğimiz canlı gruplarında vardı. Sonuç olarak 1, 4 ve 5. öncüldeki canlıların sınıflarını bulabildiğimize göre cevabımız Edirne seçeneği. Dördüncü sorumuza devam edelim. Ne demiş? Aşağıda verilen diyor. Soy ağaçlarında hangisi insanlardaki otozomal çekinik bir özelliğe ait olamaz? Bir defa otozomal çekinik denildiğinde benim X'lerle ve Y'lerle hiçbir işim yok. Tamamen harflerle çözeceğim ve çekinik dediği için de küçük a, küçük a ile çözmem gerekiyor. Şimdi bakalım. A seçeneğimize buraya büyük A küçük a, buraya küçük a yazarsam burası küçük a, burası büyük A küçük a olur, kendini kurtarır. Bunlar küçük a olduğuna göre bunlar büyük A küçük a olabilir. Bunlar küçük a olduğuna göre doğacak bütün çocukları küçük a olmak zorundaydı. E seçeneğine geldiğimde burası küçük a, burası küçük a, bunlara büyük A küçük a yazarsam problem kalmıyor. Gelelim Ceyhan seçeneğimize. Bunlara küçük a yazarsam bu sağlıklı çocuk nasıl dünyaya geldi? Doğal olarak da bu çocuk dünyaya gelemeyeceğine göre C seçeneğindeki soy ağacı otozomal çekinik bir kalıtıma ait olamaz. Beşinci sorumuz bir hücre sorusu arkadaşlar. Bir bitki hücresinde bulunan çift zarla çevrili yapılar aşağıdakilerden hangisinde eksiksiz olarak verilmiştir diyor. Hemen yazalım. Çift zarlı organeller kimdi? En başta mitokondriydi. Sonra plastit dediğimiz yapılardı. Ve dikkat edin şimdi. Endoplazmik retikulum, Golgi, koful, lizozom, peroksizom gibi organeller birbirinin dönüşümüyle oluştuğu için bunların hepsi tek zarlıydı. Sentrozom ve ribozom da zarsız olduğu için ya bunların dışında çift zarlı organel yok. Devam edelim. Bir de birkaç yıl önceki çıkmış soruda kullanmıştı çünkü. Çekirdek çift katlı zarla korunur demişti, unutmayın. Çekirdeğin çift katlı zar olduğunu bileceğiz. Sonuç olarak mitokondri, plastit ve çekirdek çift katlı yapılarla korunmuştur. Yani cevabımız Adana seçeneği. Evet arkadaşlar, 6. sorumuza devam edelim. Bitki ve hayvan hücrelerinin mitotik evresinde diyor olaylarından hangileri ortak olarak gerçekleşir? Öncelikle şöyle yapalım. Şu bir hücre döngüsü olsun. Burası G1, burası S, burası G2 ve profaz, metafaz, anafaz, telofaz ve en son sitokinez dediğimiz evre gerçekleşiyor. Peki burada G1'den başlayıp G2'nin sonuna kadar gerçekleşen şu döngünün adı neydi? Tabii ki interfaz evresiydi. Peki profazdan başlayıp sitokinezin sonuna kadar gerçekleşen evre neydi? Tabii ki mitotik evreydi. Buradan yola çıkarsak burada DNA nerede eşleniyordu? Tabii ki interfaz evresinde. Doğal olarak da DNA molekülünün eşlenmesi mitotik evreden önce gerçekleştiği için 3. öncül elenmiş oldu. Gelelim 4. öncülümüze. Sitokinez olayında boğumlanma diyor. Unutmayın, boğumlanma hayvan hücrelerinde görülüyordu. Bu da gitti. İkinci öncülde ne demiş? Kardeş kromatit ayrılmasında iğ ipliklerinin görev yapması. İkisinde de iğ ipliği vardı fakat iğ ipliğinin oluşumunu sağlayan yapılar farklıydı. Birinde doğrudan hücre iskeleti oluşturuyordu. Diğerinde ise sentrozom tarafından organize ediliyordu. Sonuç olarak ikinci öncülümüz ortak.
Peki birinci öncülde ne demiş? Kromozomların ekvatoral düzlemde tek sıra halinde dizilmesi diyor. Tabii ki bu da ortak çünkü ikisinde de kromozom var ve ikisinde de metafaz evresinde kromozomlar tek sıra halinde dizildiğine göre cevabımız Adana seçeneği. Evet arkadaşlar, 25. denemenin video çözümünün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videoya kadar kendinize ve sağlığınıza mutlaka dikkat edin. Hoşçakalın.